Partisi Pütürge Belediye Başkan Adayı Güzin Koçak'ın Pütürge'de seçim bürosunun açılışı gerçekleştirildi. Seçim İrtibat Bürosu'nun açılışında konuşan M H P İl Başkanı Arif Yıldız, sizin oylarınıza Güzin Koçak hanımefendi ile talip olduk. Güzin Hanım bugün ne yapacağını söylüyorsa hepsinin altına imzasını atacaktır dedi.
Sevdiği, saydığı, Pütürge'nin kaliteli bir insanı olan, Pütürgeliler gibi kaliteli bir insan olan Güzin Koçak hanımefendiyi sizin karşınıza çıkardı. Sizin oylarınıza Güzin Koçak hanımefendi ile talipli oldu. Eğer Güzin Koçak hanımefendiye destek olursanız ve onu belediye başkanı yaparsanız, ben şuna kefilim kıymetli arkadaşlar. Güzin hanımefendi bugün ne diyorsa yarın aynısını diyecek.
M H P Malatya Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Doçent Doktor Fikret Şinasi Kazancıoğlu da göreve layık olan insanların seçilmesi gerektiğini dile getirdi. Pütürge'de Güzin Koçak'ın diğer siyasi parti adaylarının önünde olduğunu kaydeden Kazancıoğlu, Pütürge'de M H P'nin belediye başkanlığını alacağını söyledi.
Pütürge'de bakın. Güzin Hanım'ın rakiplerine bakın. Güzin Hanım'a bakın. Bu nasibe kim münasipse ona göre oy verin. Ben biliyorum ki